Bizim üzerimizdeki e, bir sanal baskı var. Biz bunlara e, gerektiği gibi ilgilenmediğimiz için artık nereden ne bulursak biz bunları yıpratırız savaşı var.
E, tabii canım, şimdi hatırlamıyor musun abi?
Yani
Mehmet Ali Dim'i arıyorlar. İşte Sina şantajdan gözaltına alındı diye.
yani adam da şaşıyor.
Şey, adam da şaşıyor ya, beni arıyor. Bakın cumartesi çok ilginç bir durum. E, günlerden cumartesi. Sabah sekiz buçukta Küresel Gazeteciler Konseyi Başkanı, e, Genel Başkanı Mehmet Ali Dim beni aradı. Sinan nasılsın? İyiyim başkanım, seni sormalı, sen nasılsın falan.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hayırdır başkanım? E sen dedi gözaltına alınmışsın. Ne zaman alınmışım başkanım? Bugün cumartesi yani, mahkeme olmaz, adliye olmaz. Ne zaman alınmışım anlamadım falan. E ya sen şeyde mahkemede değil misin yani, adliyede değil misin? Hayır başkanım, kim söyledi sana bunu? İsmini vermeyelim, bir e, arkadaş, arkadaş da demeyelim, bir vatandaş söylemiş. İşte demiş ki Sina demiş şantajdan gözaltına alındı demiş falan filan, e, bir şeyler söylemiş. Tabii e, hani yalancılığın da bu kadarı, yani bu ahlaksızlığın da bu kadarı demekten başka dilimiz bir şey varmıyor. İşte o kişilerle zaten Sayın Kaymakam'a bunu üfleyenler aynı alkolik müptezeller. Yani o yüzden onlara biz zaten cevap vermiyoruz.
Onlar, onlar kendileri için bizi sarhoş sanıyorlar da ondan.
Tabii tabii biz gerçekten cevap vermiyoruz bunlara. Muhatap da almıyoruz zaten. Ama e, Sayın Kaymakam'ın da onlara, yani o tip tarzda insanlara, bakın herkesten bahsetmiyoruz. O tip tarzda insanlara inanıp da e, inandığını ben zannetmiyorum da onu aklında tutup da hani bu şekilde insanlara empoze etmeye çalışmak hele muhataplarına çok doğru gelmiyor bana.
Yok, inanmıyorum. Hayır biz.
Ama e, tabii şey bilir, e, Sayın Kaymakam e, akıllı bir siyasetçi, siyasetçi diyorum, özür dilerim, Ak- akıllı bir bürokrat, e, en doğrusunu bileceğine inanıyorum.
Evet, iyi bir siyasetçi.
Ama
Şimdi bazı arkadaşlar bana kızıyorlar. Bana akıl verme diyor bak. Şimdi Altan, ben isim gevelemem. Şimdi Mehmet abi düne kadar çok iyiydi. Bir iki konuda dedi ki kardeşim böyle. Hatta biz Halil Postürk'le ilgili yaptığı mücadelede biz demedik mi Sayın Başkan bu şekilde hicv etmeseydin diye dedik.
ama bak orada orada
Canlı yayında söyledik.
tamam söylendi bunlar.
Hayır yok, bizden şey bekliyorlar, sen söyle. Yazılı açıklama. Ya ben ne diye senin hakaret ettiğin, davaya verildiğini duyuyoruz. Biz araya hani sen söylemedin mi postaya veya bunu uzlaştıralım falan diye.
Abi şimdi e, hani onları kamuoyunun bilmesine gerek yok aslında.
Başkaları gidiyor.
Evet bunlar konuşuldu.
Ama var, niye var? Oradan konuşurken bak haddini aşıyor.
Şöyle
Kelimeleri, cümleleri öyle bir noktaya getiriyor ki hakaret ediyor ya. Meclis üyelerine küfür ediyor. Ne bileyim o kadar. Arkadaşlar biz gazeteciyiz. Kimsenin bir başkasını yani vasıfları dışındaki E, ne derler ona? Tanımlama dışında bir cümle kurarak küçültme, hakaret etme hakkına sahip değil. Yani tamam ne güzel bir, bir program yaptın, iyidir.
Ama ben Altan'ın sana hakaret edeceğini düşünmüyorum abi.
Hem de ne söyledi ya? Ben senden akıl mı alacağım diyor ya.
Yok. Yani ben belli bir kısmını e, izledim de ya Mehmet abi bu mevzu, mevzuyu uzatmayalım dedi.
Ya ben
Sen demagoji yapma falan yazmışsın herhalde.
niye yazdım? Bak şimdi şu var. Orada ben Altan'ı gerçekten severim. Bak severim. Sıkıntısı şu. Orada parantez içinde söylüyorum. Başkalarından aldığı bilgiyle bizim onu küçülttüğümüzü düşünüyor. Ben onun programının böyle bağırıp çağırmadan, kötü cümleler kullanmadan çok daha iyi izleneceğine, çok daha büyük bir e, izleyici kitlesine ulaşacağına eminim. Ama artık böyle pervasızca cümleler kurunca da millet eyvallah diyor. Yani bak ama tarz olmaz.
Ya o da onun tarzıdır abi ya. Bizi karışmak düşmez yani.
Sen hiç yaygın basında öyle bir televizyon programı görüyor musun? Hakaretvari, ne bileyim, e, geçen gün gene belediye meclisine etmedik laf etmedi ya. Beni bağlamaz da. Beni neyi bağlar? Şimdi kendisi diyor ki ustayım, ustadım, ustasınız. Eğer ustaysak, sen de kaltaysan ustanın lafını dinleyeceğim. Ya sen kimsin? İşte bana akıl veremezsin. Senden mi alacağım? Ben sana akıl vermiyorum. Ben bir gazeteciler derneği yönetim kurulu üyesiyim şu anda. Yarın olmayabilirim.
Şimdi ama şunu söyleyeyim bak Mehmet abi şimdi e, Altan da bu meslekte en az otuz senelik vardır.
Var. Yok. otuz yok. yirmi beş.
Yani yirmi beş senelik vardır.
Ha.
Yani ben e, Altan abiyi gerçekten e, çok eskiden e, beri tanırım ve bu meslekte çok da iyidir.
Var. yirmi beş var. Ya kalemi ben gibi on tane adam yapar. Bak kalemi diyorum.
Yani şimdi dolayısıyla hani e, onun da kendine göre bildiği doğrular vardır elbet.
Ama
O yüzden söylüyorum.
ben doğrusuna bir şey demiyorum ki.
Yani eleştirilebilir ama bunu kavga noktasına getirmemek lazım.
Peki doğruyu söylerken birine hakaret etmem gerekiyor.
İşte hakaret edeceğini ben düşünmüyorum sana.
Sen dinlemiyorsun o zaman adamın programını ki.
Yok, e, ben öyle bir şeye inanmak istemiyorum. İnanmıyorum yani.
Hayır dinle o zaman bak Sinancığım. Sen onu savununca benim aklıma şey geliyor. Ya Allah Allah ben duyduklarım yanlış, salak bir adamım. Sen de bu salağı beni salak yerine koyuyorsun.
Yok, sana hakaret edeceğini düşünmüyorum ben Mehmet abi.
Ya el, bak bana, bana gerçekten merhaba demeyeceğim şeyi söyledi. Ben açtım telefonu gece. Ya işte özür dilerim de bilmem ne. Ben gene bir şey demedim. Tamam ama dedim bak gene yanlış yapıyorsun. Şimdi şu var. Biz seninle program yapıyoruz. Bizim kızdığımız yok mu?
Olmaz mı canım?
Biz belediye meclislerinden, belediye başkanını eleştirdiğimizde yani böyle e, artık makama, şimdi birisi diyor ki A kuruluşun şeyi diyor benim yanımda bilmem ne mesela. Şimdi Mehmet Öztürk gazeteci, doğru mu? Gazeteci belediye başkanına sen kimsin diyemez. Eleştirir. Sen yolsuzluk yaptın der. Der. Dosyayı koymuştur, anlarım. İşte sen belediyede şu işlerde yanlış yaptın der.
Aldığın bilgi temelleri doğruysa, o çünkü yarın hesap vermek zorundasın.
Evet.
Ama gazeteciler hesap veren, çünkü sosyal medya üzerinden hesap vermiyorsun. Delikanlıysa o konuştuklarını yazsın bakalım ne oluyor.
İşte bak sen de kışkırtan tavırda sergiliyorsun şu an.
Niye?
Sen delikanlıysan adamsan falan diyorsun. Şimdi öyle kışkırtırsan adam da sana hakaret eder, olmaz.
Adamsan demiyorum, delikanlıysan diyorum. Ya kardeşim bana...
İşte sen ilk önce üslubuna da şey, düzen vereceksin, ondan sonra o da verecek.
Ha, ben suçluyum şimdi.
Ama hayır bak sen suçlusun diye demiyorum. Sen Mehmet, Ahmet, Mehmet işte fark etmiyor.
Tamam.
Yani ben buradan küçümser hakaret eder vari, küçümser vari bir vatandaşa ya da gazeteci meslektaşıma bunu söylersem onun da bana cevap verme hakkı doğar.
O zaman o söylerken sıkıntı yok.
Bu yüzden kavga çıkar.
Hayır, o, o söylerken sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı olmaz mı? Hakaret ederse en büyük terbiyesizliği yapar.
Sen o, o projenin, o programı dinle o zaman. Ondan sonra Cuma günü, ha, o zaman Cuma günü gel.
Ha, tabii ben belki kaçırdığım program olabilir. Ama ben ben mesela e, bir programını izledim seninle ilgili. Mehmet abi sen benim meslek büyüğümsün, ben üstadımsın. Bu meseleyi uzatmak sana yakışmaz. Bunlara gerek yok tarzında bir şey söyledi. Ben de e, hakaret ettiğini orada görmedim açıkçası.
Ha, sen o tarafını görmedin.
Ha, o, o programda görmedim. Belki ondan önce etmiştir, ondan sonra etmiştir, bilmiyorum.
Her, sen şimdi görmediğin programı için konuşuyorum. Ben de diyorum ki, yani resmen ismini söylemeyeyim çünkü söylemek istemediğim bir insan. O programda da biraz girmek istediler. Geçtik ki Sevgilinin programında resmen söyledi. Sevgilinin programında bak. Şimdi bize karşı
Bir hakaret yakışmaz. Yani eğer Altan bunu yaptıysa yanlış yapmıştır tabii ki.
bak bize karşı bize karşı böyle parçalı yönet politikası izleyenlerin bir anlamda biraz içine girdi. O içine girdikten sonra bizimle olan diyaloğunu unuttu. İnan bak ben sana o yayını izleteceğim.
Şimdi e, ha geçtiğimiz gün madem bu konu
Hatta ben seninle tartıştım. Adam bana saldırıyor, sen onu savunuyorsun dedim. İyi hatırla. Doğru mu Melih? Yani
telefonla görüştüğümüz akşamı diyorsun.
telefonla değil, burada bir tartıştık canım. Burada resmen tartıştık seninle.